Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, özellikle çeyizlik yeleklerinizde, etol şallarınızda, bebek örgülerinde, aklınıza gelebilecek her türlü tığ işi alanında kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir modelden bahsedeceğim. Bundan bebek battaniyesi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok delikli bir model değil. Evet, şöyle modelin yapımı için elimde bu şekilde Alize Süperlana tığ ipim var. Şöyle tığım ise her zamanki kullanmış olduğum 7 numara tığım arkadaşlar. Siz elinize uygun tığlar seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi kurmak için ben zincir çektim, trabzanlar yaptım. Sizler yelek yapacağınızda yapacağınız örgünüze göre modeli kurmak için 8 ve katlarında zincirler çekin. Artı model kenarları için, şöyle model kenarları için 6 zincir ekleyip kenar patlarını da eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aslında normalde modelimiz 8 ve katlarında ama model kenarları için 6 tane daha 3 bir tarafa 3 bir tarafa zincir ekleyip 6 zincir kenar patlarını eklemeniz yeterli gelecektir. Evet, başlayalım arkadaşlar modelin yapımına. Şöyle sizler tabii ki bu modeli zincir üzerine kurabilirsiniz. Etol şallarda zincir üzerine kurabilirsiniz. Lastik üzerine de kurulabilir bu model. Şöyle buraya 3 tane zincirimi çekerek yelek için uyarladık arkadaşlar. Buraya trabzanlar yapıyoruz kenar patı için. Buradaki kenar patını siz isteğinize göre sayılarını kurabilirsiniz. Şöyle 2, 4, 5, 6 tane trabzanla kenar kısmını yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen şöyle trabzanlarımız var. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şöyle dördüncü trabzanımın hemen şöyle dibinden batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde üçlü çektiğim trabzanımı yaptım. Tekrar 2 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki trabzanımın yine dibine batıyorum.
Şöyle arada da zincirimi çektim. Burada tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki trabzanımın hemen tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum burada. Bu sıramızı ikili yapıyoruz. Diğer sıramızda bu aradaki trabzanlarımı üçlü yapacağım arkadaşlar. Üçte çekeceğim. Aradaki bu yapmış olduğumuz kabartmalı trabzanlarımızı üçte çekiyoruz. Çünkü dibinden battığımız için kısa kalmasın modelimizin bir alt sırasında, yani modelimizin bir sırada gitmesine. Şöyle 2, 4, 5, 6 tane trabzan yapıyorum buraya. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Hiç zincir çekmeden sıradaki trabzanımın hemen şöyle dibinden giriyorum. Yine aynı şekilde 3'te çekiyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine hemen sıradaki trabzanıma bu şekilde dibinden trabzan yapıyorum. Uzatıyorum şöyle arkadaşlar. Tığımın başına ipimi alıyorum. Sıradaki trabzanımın hemen tepesinden girip ikili trabzan yapıyorum. 1, sıradaki trabzanıma 2, 3, 4, 5, 6. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Evet, şöyle bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Birinci sıramız böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna şöyle geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Burada yine hiç zincir çekmeden hemen sıradaki trabzanıma bu şekilde giriyorum. 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Arada 2 tane zincirimi çektim. Diğer hemen sıradaki trabzanıma girdim. Yine trabzanımı uzattım. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanıma girdim. Burada yeleklerde kenar kısmı arkadaşlar, birleştirme kısmı olarak buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Tabii ki sizler isteğinize kalmış 4 tane trabzan da yapabilirsiniz bu kısma. Şöyle 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Modelimin ikinci sırasına geçtim. Modelimin ikinci sırasında bu kenar trabzanlarımı 3 tane zincirimle birlikte örüyorum. Burada yine şöyle 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen arka kısımdan kabartmalı olduğu için hemen şöyle arkadaşlar, aslında düz kısmından batıyoruz. Burada 3'te çektiğimiz yine trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen aradaki zincirime bir tane ikili trabzan yapıyoruz.
Arada 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yuvanın içine bir ikili trabzanımızı daha yapıyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Hiç arada zincir çekmeden arka kısımdaki bulunan trabzanıma hemen dibinden giriyorum. 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımın başına ipimi alıyorum. Bu aradaki bu yapmış olduğumuz bir alt sırada 6 tane trabzanımız var. Hemen bu trabzanımızın şu aralarından giriyoruz arkadaşlar. Tepelerine batmıyoruz. Buraya 3'te çektiğimiz yine trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, diğer trabzan, 2 trabzan arasına giriyorum. 2 trabzan arasına, 3 trabzan arasına, 4. Bir alt sırada 6 tane trabzanımızı 5'e düşürüyoruz. Burada 5 tane yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar modelimiz burada eksilecek. Bu kısımda artıracağız. Şimdi tığımızın başına ipimizi alalım. Hemen yine arka kısımdan trabzanımı uzatıyorum. Bir tane trabzan daha yapıyorum. Zincirimin içine yapıyorum bu sefer trabzanımı. Yani bir önce yapmış olduğumuzu tekrarlıyoruz. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı zincirin içine trabzan. Hemen diğer kısımdan şöyle girdim. Birini bir, diğerlerini ikişer çektim, trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Hemen burada yine aynı şekilde 5 tane trabzan yapıyorum. Trabzan aralarına giriyoruz. Trabzan aralarına batarak 5 tane trabzanımızı daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimiz detaylı olduğu için baş kısımdan hemen yapacağımız sırayı gösterip ben videomu durdurup şu kısma kadar, şöyle sıra sonuna kadar geleceğim. Videomun çok uzatmak istemiyorum. Şöyle düz kısmından da göstereyim. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu sıramı tamamladım. Burada yine 3 tane zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımı yaptım. Şimdi modelimizin 3. sırasına geldik. 3. sırasında ise şöyle sayalım. 1, 2, 3. Burada 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen buradaki yine trabzanımı bu şekilde alıyorum. 3'te çekiyorum. Hiç arada zincir çekmeden hemen bir önceki sırada 2 tane zincir çektik. Buraya 1, 2, 2 tane trabzan yaptım. Yine arada 2 zincir çektim. 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2.
Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Buradaki yine kabartmalı olan trabzanımı yine 3'te çekerek aldım arkadaşlar. Şimdi aradaki trabzanlarımızı 6, 5, şimdi 4 trabzan yapıyoruz buraya. Trabzan aralarına batarak şöyle 1, 2, 3, 4. Şimdi bu sıramızda bu şekilde. Yine tığımın başına ipimi alıyorum. Zincir çekmeden buradaki trabzanımı uzatıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki zincirime hemen girdim. İkili trabzanlarımı yapıyorum. Bu zincir arasına yapmış olduğumuz trabzanlarımızı ikili yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tane yine trabzanımızı yapıyoruz. İki zincirimizi çektik. Yine iki tane trabzanımızı yapıyoruz buraya. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Buradaki trabzanımızı uzatıyoruz. Yine arada 4 tane trabzanımızı yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde modelimizin bir tarafını eksiltiyoruz, bir tarafını artırarak devam ediyoruz arkadaşlar. Yine sıra sonuna gelip ben kenar trabzanlarımı yapacağım. Yine burada iki tane zincirimi çekeceğim. Zincirlerimizi de kısaltarak şöyle iki zincirimi çekeceğim kenar kısımda. Tekrar dördüncü sırasını tekrar göstereceğim. Evet, bu sıramı sıra sonuna geldim. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Kenar trabzanımı yaptım, iki zincirimi çektim. Şimdi örneğimizin ters yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle hemen buradan yine iki tane zincir çekiyorum. 3 3 2 zincir, iki tane iki zincirimiz yapıyoruz şöyle alt alta. Burada yine şöyle burayı unutmuşum, tekrar sökeyim. Trabzanımı uzatmayı unutmuşum arkadaşlar burada. Şöyle şuradan trabzanımı almayı unutmuşum. Burayı tekrar aldım. İki tane zincirimizi çekip yine tekrar kenar trabzanımı yapıyorum burada. 3 tane kenar trabzanımız. Yine 1 2 3 zincirimi çektim. Şimdi örneğimin dördüncü sırasındayım. Burada yine trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane. Yine 2 zincir çekiyoruz. Tekrar ters kısımdan şöyle, aslında düz kısım. Düz kısımdan bu şekilde trabzanımı uzattım. Tığımın başına ipimi aldım. Şimdi yine arada bu su taşımız var. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3.
2 tane zincir, tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine 3 tane daha trabzan, yani burayı artırmış oldum. Bir alt sırada 2 idi. Üçer trabzan yapıyoruz şimdi burada. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Buradaki trabzanımızı uzatmayı unutmuyoruz. Tekrar zincir çekmeden arada bir alt sırada yapmış olduğumuz 4 tane trabzanımızı 3'e düşürüyoruz. Tekrar 1, 2, 3. Burada yine tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki trabzanımı uzatıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Zincirimin içine, yani su taşımı 2, 3 tane trabzanımı yapıyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine 3 tane trabzanımızı buraya yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramız da bu şekilde. 5. sıramıza geldiğimizde yine 5. sıramızda da artırmayı eksiltmesini göstereceğim. Şöyle düz kısmına modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Evet, bu sıramı tamamlayıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 5. sıramızdayız. Burada bir tane zincir çekiyoruz. 3, 3 çektik, 2, 2, bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine buradaki trabzanımı uzatıyorum. Hiç zincir çekmeden aradaki su taşıma giriyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi buraya zincir çekmeden 7 tane trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki trabzanımı uzatıyorum. 3'te çekiyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Şimdi 3 tane trabzanımızı 2'ye düşürüyoruz arkadaşlar. Burada şöyle 1, 2. Burayı eksiltiyoruz. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi alıyorum zincir çekmeden. Buradaki trabzanımı uzatıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen burada 7 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine aynı şekilde zincir çekmeden trabzanımı uzatıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. 6. sıramızı tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle 5. sıramızı tamamladık. 6. sıramıza geçtik. 6. sıramız son sıramız. Şimdi örneğimizin aslında tamamı bu. Örneklerimiz yer değiştirecek arkadaşlar. Şu kısma trabzanlarımız gelecek. Bu kısma su taşılarımız gelecek. Şimdi burada 6. sıramızı tamamlayalım. Burada kenar trabzanlarımı yaptım. Bir tane zincirimi çektim yine. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen trabzanımı uzattım. Buraya 1, 2, 3 zincir çektim. Burada yapmış olduğumuz 7 tane trabzanımız var. 1, 2, 3, 4. trabzanımdan sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen arka kısımdaki trabzanıma bu şekilde girdim. Tekrar trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Artık burada 2 tane trabzanımız kaldı. Bir tane trabzan yapıyorum. Hiç arada zincir çekmeden hemen arka kısımdaki trabzanımı uzatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen buradan ortalıyoruz arkadaşlar. 4. trabzanımızın tepesinden sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 3 zincirimizi çekiyoruz. Buradan yine trabzanımızı yapıyoruz. Zincir çekmeden buradaki bir tane trabzanımızı yapıyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine trabzanımı uzatıyorum. Şöyle düz kısımdan göstermek istiyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi diğer örneğimizi nasıl kuracağımıza gelelim. 7. sıramıza gelelim. Aslında burada artık modelimiz tamam. Diğer örneğimizin kurulumuna gelelim arkadaşlar. Evet, sıramı tamamladım. Burada kenar trabzanlarımı yaptım. Şöyle burada bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir alt sırada 3 3 çektik. En son 1 ile bitirdik. Yine burada bir tane zincir ile başlıyorum. 2 3, yani burada artırmayı yapıyoruz. Şimdi burada bir zincir ile başladım. Şuraya hemen 3 tane çekmiş olduğum zincirin içine 1 2 3, 3 tane trabzan yapıyorum ikili. Tekrar diğer kısma atlıyorum. 3 tane de bu kısma yapıyorum. Ne yapmıştık alt kısımda? Yine burada 6 tane trabzan yapmıştık arkadaşlar. Tekrar yine tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu bir alt sırada bir tane trabzanımın tepesine giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine trabzan yapıyorum. Şöyle. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. 3 tane, 1, 2, 3 tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar diğer kısma atlıyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu kısma bu şekilde dolgularımız gelecek. Bu kısma ise şöyle yapmış olduğumuz su taşılarımız gelecek. Şimdi bu kısma da tekrar trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Yine tepesinden girdim. Tekrar 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Tekrar diğer kısma atladım. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp üzerine tekrar modelimizi kuracağız. Evet, şimdi ikinci modelimiz ve ikinci sıramız. Yine bir tane zincirimi çekiyorum. Bu trabzanlarımızın aralarından 3'te çektiğimiz trabzanlarımızı yapıyoruz. Bura 6 7 5'e düşürüyoruz arkadaşlar. 2 4 5. yaptım. Şimdi tekrar bu modelimizin ters yüzü. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen ters yüzden bu ortadaki ilmeğimi hemen uzattım. Bir tane trabzanımı yapıyorum. Yani bir alt sırada yapmış olduğum örneğimi tekrar ediyorum. Yine trabzanımı yapıyorum buraya. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısımdan yine trabzanımı uzatıyorum. Tekrar buradaki trabzanlarımızı 5'e düşürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, modelimiz bu şekilde tekrar ediyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bu kısımdan yine örneğimizi kuruyoruz. Şöyle su taşımız geliyor şu kısma. Sadece kenar kısımlarına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir ile başladık. Tekrar bir zincir daha çektik. Şimdi ikinci sırada, üçüncü sırada 3 zincir, tekrar dördüncü sırada 3 zincir bu kenar kısımlarına bu şekilde artırarak zincirlerimizi artık artırıyoruz. Burada azaltmıştık. 3 3 yaptık. Şu kısımda 2 2 yaptık. 1 1. Şimdi 1 1'den başladık. 2 3 diye artırarak zincirlerimizi kenar kısımda çekmeyi unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu modelimin tekrarıydı. Şimdi ben örneğimi sizler için birkaç sıra daha ilerleyip model kendini gösterdiğinde siz bu modeli daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, ben birkaç sıra ilerleyip tekrar modelimi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, örneğimi şöyle birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. İpimiz biraz koyu olduğu için sanki kameram çok görüntülemiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Tekrar şöyle ters yüzünü göstereyim. Tamamen kendi tasarımım arkadaşlar. Modelimiz şöyle. Fotoğraflarda daha iyi görünecektir. Çünkü kameramda biraz daha böyle odakladığı için şöyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.